Şimdi bu İzzi Bedreddin Efendi Hazretlerinin bir mahdumu var. Miralay İsmail Hakkı Bey miydi? Kemal Bey miydi? Neyse. Fethi Bey, Fethi Bey. Allah ruhu şad etsin. Miralay Fethi Bey. O zaman İzmir işgal altında, İstanbul'da işgal altında. İbnül Emin Mahmud Kemal var. Meşhur bu şimdiki sonradan görme köylüler vardır. Şehirliliğe özenirler. Onun için İbnül Emin'i çok ağızlarına alırlar. Halbuki İbnül Emin bunları görse mahallesinden geçirmez. Ayrı mesele. İşte o İbnül Emin'le İzzi Efendi bir tren seyahatinde gidiyorlar. İbnül Emin de yani evliyanın kıçında fink atmış cinsinden. O zamanki bütün evliyayı tanıyor. Efendim, demiş ki, Hazreti İzzi demiş ki, Kemal Bey, ben Fethi'yi vereyim, sen de nen varsa ver, memleketi kurtarayım demiş. Birdenbire. O da uyanık adam. O kadar şeyh görmüş, biraz yüzü kulağı anlıyor bu işlerden. Eyvallah efendim demiş, feda olsun. İzmir işgal ediliyor. Miralay Fethi Bey, İzzi Efendi'nin oğlu orada. Miralay şimdiki albaya denk geliyor herhalde. Albay rütbesinde. Genç, aslan gibi bir adam. O ilk kurşunu İzmir'de düşmana Hasan Tahsin attı gazeteci derler, doğru değil. Bu fakirin söylediğim hikayeyi bir solcu olmasına rağmen Aziz Nesin dahi yazdı makale olarak. Hayır, Hasan Tahsin değil. Fethi Bey'dir. O bile bunu insaf etti söyledi. Neyse bunları sahilde diziyorlar. Türk askerine de selam çekeceksin, tekmil vereceksin Yunan kumandanına diye icbar ediliyor. Miralay Fethi Bey'e geliyor. Miralay diyor ki ben sana selam çakmam. Sen benim komutanım değilsin, sen burada işgalcisin. Çakarsın çakmazsın, ben de senin apoletlerini sökerim diyor. O apoletleri oraya sen sokmadın ki sökesin diye adamın elini itip kumandana bir tane tokat aşk ediyor, Osmanlı tokadı. Tabii Yunan kumandanına, işgal kumandanına Osmanlı subayı tokat aşk edince Yunan kopili efendim dipçiğin şeyinden, burasından vurha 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 vura vura dipçikle şehit ediyorlar orada. Ve bugün İzmir'de müzede onun bütün kanlı dipçik yarasıyla olan şeyi, üniforması oradadır. Dediği oluyor Hazretin. O fethiyi veriyor. Fransızlar da İstanbul'da İbnül Emin Bey'in evini bir şey aramak bahanesiyle basıyorlar. Bir bakıyorlar ki evde nadide el yazmaları var. Bütün kütüphanesini yağma ediyorlar. Fakat sonra İzmir'de kurtuluyor, İstanbul'da kurtuluyor. Böyle de bir hadise. İnanan inanır, inanmayan kendi bilir. Efendi cihazıma söyleyeyim. Pardon.
İzzi Efendi Hazretleri de 28 sene Aydınoğlu tekkesinin bahçesinden dışarı bir yere çıkmamış. O da inziva, o da acayip. Bunlar hep böyle münzeviliği seviyorlar. Hatta dergahın kapısının önüne akşamları iskemle koyarmış. İşten çıkıp gelenlere falan onlara selam eder. Bir laf atar, o bir şey söyler, biri elini öper, biri bir kahve bir şey yapar, ısmarlayayım der filan. Böyle tekkenin dış kapısının, cümle kapısının önünde iskemlede otururmuş. Artık ahir ömründe, son 3-4 senesinde onu da kesmiş. Hiç bahçenin kapısına bile çıkmazmış. Diğer bir halifesi şeyin, Cenab-ı Osman Şems Efendimizin Muhammed Şükrü Şahabeddin Efendi Hazretleri ki aynı zamanda Hazreti Şems'in damadıdır. Diğer bir halifesi Bekir Sıtkı Necmeddin, Bekir Sıtkı Hazretleri'dir. Bu Hazret hakkında biraz malumat arz edeyim. Bu meşhur bir musiki şinas vardı, Bekir Sıtkı Sezgin. İşte onun babası Hüseyin Efendi. Hüseyin Efendi oğluna Bekir Sıtkı Hazretleri'nin dervişi olduğu için oğluna Bekir Sıtkı ismini oradan koymuş. Bekir Sıtkı Hazretleri hakkında bir defter dolusu malumat var fakirde. Hazret Bekir Sıtkı Hazretleri de enteresan. Isparta'da babası onu da Nakşibendiymiş şeyhi gibi. Bir Nakşibendi şeyhini intisap ettirmek istemiş babası. O demiş ki ben bu zattan nasip almak istemiyorum ama muhip olarak gideyim geleyim. Huzuruna gitmiş gelmiş ama ders almamış, intisap etmemiş. O zaman da çok genç, bir gece bir rüya görmüş. Onların rüyası bizim rüyalarımıza benzemez yani. Neyse bir rüya görmüş, Resul-i Ekrem Efendimiz Hazretleri bir mecliste oturuyorlar, yanında bir zat oturuyor. Bekir Sıtkı Efendi o zaman 14-15 yaşında. Diyor ki oğlum seni bana Osman'ım getirir diyor. Osman'ım getirir diyor. Yanında Osman Şems Hazretlerini gösteriyor ama Bekir Sıtkı Efendi Osman Şems Hazretleri ne duymuş, ne tanıyor, ne görmüş. Isparta'da o zaman. Babası tahsil için İstanbul'a gönderiyor. İşte burada ona hamilik etsin diye İstanbul'da bir paşayı tanırmış. O paşanın evine geliyor Bekir Sıtkı Efendi, çocuk o zaman. Ve Bekir Sıtkı Efendi evdeki bozulan saatleri aça kapaya, oynaya boza saat tamirciliğine merak salmış. Paşanın da evinde büyük bir saat var, ayaklı saat. İstanbul'un en meşhur saatçisini çağırmışlar. Adam her gün geliyor, günde birkaç saat saatin üstünde çalışıyor, bir türlü saati adam edememiş. En nihayet demiş ki paşam demiş kusura bakmayın yani ben bunu yapamıyorum, olmuyor. Gitmiş. Bundan olmaz demiş yani, iyileşmez bu saat.
Şimdi o da çocuk o zaman demiş ki paşam demiş nasıl olsa demiş bu saatten siz ümidi kestiniz. Usta bu olmaz dedi. Ben biraz demiş merakım vardır bu işlere. Köyde ben şey yapardım, uğraşırdım biraz. Uğraşayım mı demiş yani müsaade eder misiniz? Belki yaparım. Nasıl olsa saat gitti. Oynasın çocuk diye. Vermiş olur demiş. Ah! Günlerdir İstanbul'un saray saatçisi olan adamın yapamadığı saati Bekir Sıtkı, küçücük çocuk 15 yaşında o zaman, yarım saat içinde saati ayağa kaldırdı. Paşa dehşete düşmüş. Bu nasıl olur, nasıl olur falan derken efendicağızıma söyleyeyim. Çok sevinmiş paşa bu işe. Demiş ki ya oğlum demiş, benim demiş bir şeyhim var. Akşam ben onun huzuruna gideceğim. Sen de demiş çok sevdim, çok becerikli, kabiliyetli, iyi bir çocuksun. Sen de istersen gel demiş o meclise. Bir elini öpersin falan. Geleyim demiş. Ah, bir gitmiş ki rüyasında bir iki sene evvel gördüğü zat orada Osman, sana benim sana Osman'ım getirir. Dedi ya Resul-i Ekrem, Osman orada, Osman Şems Hazretleri. Hemen görür görmez gözyaşları içinde kendini yere atıyor, başlıyor ağlama. Millet mana veremiyor. Bu çocuk niye böyle oldu filan. Neyse kaldırın o bizim evladı demiş Hazret, elini yüzünü yıkayın filan. Neyse gelmiş gel otur yanıma demiş. Ondan sonra biz demiş ne heyecanlanıyorsun? Evvelce huzuru peygamberle görüştük ya oğlum diyor. Başını okşamış filan. O da efendiye kapılanmış, bir daha gitmemiş huzurundan hiç. Çok hatıraları var ama o müstakil bir Bekir Sıtkı sohbeti yapar yani. Bir tane hoş bir hatırası var, hatırıma geldi, onu anlatayım. Hazrete yemek yapıyor Bekir Sıtkı Hazretleri. Matbah-ı Şerif'te vazifeli Hane-i Saadet'te. Dergahta veya huzuru şeyhte neyse sofradan kalan kırıntılar atılmaz. Fakirin babaannem derdi ki biz manastırdaki dergahta sofranın üstünde her şey kalktıktan sonra baba erenler bizi oturturdu. Herkes kırıntıları yiyecek. Bir tek kırıntı kalmayana kadar biz sofranın sonunda kırıntıları yerdik. Öyle sofra kaldırırdık der. Eski meşayih buna çok dikkat etmişler. Böyle kalanı parmağıyla bile toplar yer. Hazret de sofradan kalan kırıntıları topluyor. Bir bez torba içinde biriktiriyor. Bekir Sıtkı Hazretleri atılmasın diye. İyi. Bir gün demiş bunlar bayağı birikti, bunları ne yapsam? Et suyu yapmış. İşte biraz tereyağı katmış. O kırıntıları da onun içine katmış. Böyle bulamaçlı, etli, tereyağlı bir şey yapmış. Bir yemek yapmış. Akşam sofraya getirmiş. Osman Şems Hazretleri de buna çok sevinmiş.
Ah Sıtkım, ne güzel yapmışsın bunu. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş maşallah. Neyle yaptın bunu? Efendim işte o şey vardı ya hani kırıntılar. Ha maşallah. Yahu ben birkaç gündür mutfağın önünden geçerken o bez torbanın içindeki kırıntılar vız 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 bana konuşuyorlar. Konuş, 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 iniyorum konuşuyorlar, çıkıyorum ne zaman yanlarından geçsem vızır vızır bana konuşuyorlar. Ben de bundan bizar oldum. Bunlara ne çare yapsak acaba de derken akşam sen bunu yapmışsın getirmişsin. Maşallah senin kalbin benim kalbime ayna olmuş. Getirin bir kağıt Bekir'e hilafet vereceğim. <laughs> O zaten hazırlamış o bahanesi. Getirin bir kağıt hilafet vereceğim de pek alışılmış bir şey değildir. Meydan uyandırılır, birçok merasimi vardır değil mi efendim? Öyle olmuş. Hazret biraz melamet meşrep söyler de zaten melamet meşrebem diye. Şu kadar bir kağıttır o la teşhir ve la misal. Şöyle bir dosya kağıdı kadar. Hatta biraz daha dar. Silsile yoktur orada. İşte bir emri manevi imtisalen şöyle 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 Bekir Sıtkı Necmeddin'e Tarikat-ı Ali'yi Kadiri Üveysiye'den hilafeti tamme ile icazet verdim filan diye yazar. Tarih koymuştu. İşte silsile kendi şeyhini söyler. Ondan sonra Hazreti Abdülkadir'e kadar malumdur der. Böyle bir şey. Bu hatırayı Bekir Sıtkı Hazretleri daha sonra anlatacağı zaman gülerek anlatır dermiş ki, yahu ben bir torba ekmek kırıntısına şeyh oldum dermiş. Efendim, Bekir Sıtkı Hazretleri, ha bir de Sırrı Ali Efendi var orada. Şimdi Sırrı Ali Efendi 18 gün Bursa'da kalıp giydirdiği zat, manevi olarak giydirdiği zat Eşrefzade sülalesinden. O da acayip bir adam. 4 tane halifesi var. Saadettin Süheyl Efendi'ye de vermiş ama sonra icazetini İzzi Efendi vermiş. Onu da sayarsak 5 halifesi var. 5'i de birbirinden acayip adamlar bunlar. Hepsi böyle heykeli nur. Nurdan heykel adamlar. Sırrı Ali Efendi Bursa'da şeyh, zaman zaman şeyhin huzuruna geliyor ve Osman Şems Divanı'nı baştan aşağı talik ile İzzi Efendi ona yazdırtmış. Kocası 500 sayfalık divanı, şeyhinin divanı tek nüsha yazmış. Efendicazıma söyleyeyim. Hatta o divanı niye bastırtmıyorsunuz diye Vassaf İzzi Efendi'ye sormuş da Hazreti Aziz'in henüz desturu yok evladım demiş. Şeyhinizin divanını niye bastırmıyorsunuz diyor. O da diyor ki şeyhimin daha ona desturu yok diyor. Böyle acayip adamlar. Efendicazıma söyleyeyim.
Neyi söylüyordum ben? İzzi Efendi dedim. Ha, Sırrı Ali Efendi. Osman Şems Hazretleri göçtükten sonra bir Muharrem zamanı Aydınoğlu tekkesine karşıya gitmeden akşam İzzi Efendi meydan var ya, buraya Üsküdar'a şeyhinin kabrini ziyarete geliyor. Ziyaret ediyor. Geçiyor karşı tarafa, akşam meydan oluyor. Ama meydana girmeden evvel İzzi Efendi'ye demiş ki, halife kardeşi yani. Ah Efendi Hazretleri demiş. Bugün şeyhimizin kabri şerifine gittim. Cennet asa, cennet gibi. Öyle bir huzur, öyle bir huşu kalbime doldu ki şöyle mübareğin yanı başına uzanıveresim geldi demiş. Sonra meydana gelinmiş. İsmi Hu'da halife olduğu için İsmi Hu'yu İzzi Efendi, Sırrı Ali Efendi Hazretleri'ne ikram etmiş. O çıkmış meydanın ortasına idare etme İsmi Hu'yu. Hu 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 derken Ya Hüseyin hu diye bir nara atıyor. Pat, meydanda teslimi can ediyor. Şimdi böyle bir halde beklenen refleks nedir? Aa illallah durun ve filan. Yok yok. İzzi Efendi hemen meydanın ortasına geçiyor. Millete işaret ediyor. Zikri kesme. Hu hu hu. Tabii bazıları muhakkak dehşete kapılmıştır tahmin ederim. Ama yani efendi meydanı bozmuyor. Diyor devam et. Bozmuyor. Esma hiç boz çıkma. Gidiyor alnından öpüyor. Ağlıyor. Kardeşim şehadetini tebrik ederim. Ve orada mihrabın önüne yatırıyorlar. İşte üstünü örtüyorlar. İllallah. Tekrardan tevhidden başlayıp Hazretin başında. Efendim, ertesi günü uzatmayalım. Getiriyorlar Osman Şems Hazretleri'nin yanına. O dün söylediği gibi şöyle yanına uzanasım geldi. İşte yanına uzanmıştır. Fakat fakir oranın kendi kendime fahri türbedarı olmamla beraber Sırrı Ali Efendi'nin demir parmaklığı vardı. Onu Hazretin sulbünden Safiettin Eşrefoğlu yaptırmıştı. Zannediyorum veya o veya amcası yani. O aile dedeleri de o küçük şebekeyi yaptırmışlar. O şebeke çalındı. Yakın zamanda çalındı. Fakir o şebekeyi yaptırmam işten bile değil. Allah'ın izni keremiyle yaptırırım. Yani sırtımdaki ceketi satarım, gene yaptırırım. O misal. Fakat her şeye titizleniyorlar. Kastı mahsus ile bıraktım. Bakayım kim fark edecek de ona dert edinecek, onu yaptıracak diye.
Gün bugün oldu, daha kimse yaptırmadı. Herhalde sonunda gene fakire nasip olacak. Ama kasti mahsus ile bekliyorum. İşte bu kayıt dinlendiği zaman, kaç sene sonra veya ne zaman kim dinlerse, ziyaret ederse Sırrı Ali Efendi'yi, baksın bakalım hala şebekesi var. Sonra Sırrı Ali Efendi'nin de mührü fakire geldi, iyi mi? Böyle kanatlanıp uçarak gelmedi. Antikacıdan parayla aldı. Ya neyse, o da bahsediyor. Efendim, Bekir Sıtkı Hazretleri'nin bir halifesi var. Bu silsilenin devamını da söyleyeyim. Sonra inşallah Hazretin nutuklarına geçeceğiz. Doktor Fuat Kacar. Kürt asıllı bir zat bu. Bu da sırlılarda. Doktor ama iki göz evde yaşıyor. Efendim, cebindekini harcar. Öyle bir acayip adam. Onun bir iki hatırasını anlatacağım Bekir Sıtkı Hazretleri ile alakalı. Numune Hastanesi'nde galiba. Ya Cerrahpaşa'da ya Numune'de. Numune'de zannediyorum. Doktorluk yapıyor. Bekir Sıtkı Hazretleri diyor ki Fuat, emredin efendim. Bir kasa balık alacaksın. Hamsi. Eyvallah. Üzerindeki kıyafet doktor önlüğüyle bir de kendine terazi alacaksın. Efendim, kese kağıdı filan. Onları da bir çantaya sırtına koyacaksın. Balığı da eline alacaksın. Doktor kıyafetinde bütün hastanenin, çalıştığın hastanenin her katında dolanacaksın. Bağıra bağıra balık var, taze balık var, balıklar var, taze balık var, balıkçı geldi, bağıracaksın, o balıkları satacaksın, akşam parasını bana getireceksin. Emredersin. Yapıyor. Yapıyor. Tabii başhekim geliyor, daire hekimi geliyor diyorlar, delirdiniz mi Fuat Bey, kendinize gelin, ne yapıyorsunuz? Nihayet adı Deli Doktor'a çıkıyor. Bunu yaptı diye. Deli Fuat diyorlar. Halbuki hepsinden akıllı ama Deli Fuat. İyi de efendi rahat durmuyor. Bu sefer de diyor ki iyi balıklardan iyi iş yaptın aferin. Yoğurt alacaksın. Böyle bir tepsi yoğurt alacaksın. Aynı usul çalıştığın hastanede daire daire dolaşıp satacaksın. Emredersiniz efendim. Yoğurtçu geldi, yoğurt var, taze yoğurdum var, kaymaklı yoğurt var. Haydi yoğurt da satıyor. Buyurun efendim. Burada maksat nedir? Onu ben doktorum. Yürürken insana bir hal olur ya. İpek gömlek, ısmarlama takım elbise giy, ayağına da İtalyan ayakkabı giy, yürüyüşünü biri videoya çeksin. Spor kıyafetle yürüyüşünü çeksin. Bir de pijamayla evde yürüyüşünü çeksin. Aynı adam yürüyüşü değişir.
İşte bu gibi tatbikatlar adamın orasının burasının oynamadan elif harfi gibi yürümesini temin edecek tatbikatlardır. Doktor da olsan, üstünde üniforma da olsa, efendim paşa da olsan, ne olursan ol. Balık satan bir adam gibi aynı hale bürün bakayım. Balığı elinden bıraktıktan sonra ister doktor elbisesinden dolaş, ister balıkçı elbisesinden dolaş, aynı yürür. Edağın tavrın değişmez. Onun için elinde imkanı olmayan bir insanın ben soyundum demesi kadar kolay bir şey yoktur. Ben sana makam vereyim, mansıp vereyim, kuvvet vereyim, cebine bankaya da güzelce bir mangır vereyim. Andan sonra sen hala aynı mutevazı adam olabiliyorsan aşk olsun. Konuşman, tavrın, edan, insanlara karşı duruşun, bakışın filan değişmiyorsa, oran buran oynamıyorsa o zaman alnından öperim seni. Hatta elini ayağını öperim. Ama ve lakin değişir. İşte o değişme olmasın için bazı meşayih böyle tatbikatlar dervişlere yapmışlardır. Sebebi hikmeti bu. Bir günde bak sen şu işe. Efendim demiş, efendisinden destursuz, affedersin hani helaya gitmiyor derler ya, öyle bağlı efendisine Fuat Bey, Bekir Sıtkı Hazretlerine. Efendim demiş, tıp balosu var demiş bu akşam, işte yarın akşam neyse. Destur verir misiniz, gidebilir miyim demiş. Hay hay tabii, niye gitmesin oğlum? Hazırlan git demiş ya. Emredersiniz efendim. Hazırlanıyor adam. Efendim kolalattırıyor, gömleklerini ütülettiriyor, kravatlarını bilmem ne tıraş oluyor falan. Hazırlanıyor. Tam geliyor efendinin huzuruna, destur isteyecek, çıkacak. Demiş Fuat'cığım ben. Bizim helal demiş tıkandı. Gitmeden şuna bir el atıver demiş oğlum. Emredersiniz. Haydi çıkar ceketi. Sıva paçaları kolları. Bir bakıyor ki öyle yapıyor, böyle yapıyor. Eski usul kanalizasyon aşağı huzurdan. Olmuyor böyle, açılmıyor. Ama efendi de ola ki sıkışabilir, hazret girmesi iktiza edebilir, iş uzuyor, ondan çekiniyor. Yoksa şeye geç kalıyorum falan umurunda değil. Efendi şimdi sıkışırsa, hadi Fuat sıkıştım dese ne yapacak? Ani bir müdahale olmak üzere kolunu sokuyor. Koluyla işi hallediyor ama tabii üst, baş berbat perişan vaziyette. İşte temizlenebildiği kadar temizleniyor. Efendim emrinize amade diyor. Hazret ne dese beğenirsin. Şimdi gidebilirsin şey diyor. Baloya. Efendim tabii o kadar hazırlandım, ben sana destur verdim git diye. Gideceğim dedin, git. Olmaz öyle. Giyin git diyor. Bu haline git.
Üst baş berbat perişan kokuyor, leş gibi olmuş. O haliyle gidiyor baloya efendi. Bana ne derler, ne kokuyorsun derler filan umurunda değil. Efendi dedi ki git, git, bitti o kadar. Gidiyor velhasıl. Neyse. Fuat Bey'in de çok hatıraları var. Fuat Bey'in yerine de Rüştü Bey geçmiştir. Doktor Rüştü Bey. Ve Doktor Rüştü Bey'le bu silsile sırlanmıştır. Ben öyle biliyorum. Başka halifelerin başka bir yerlerde emanet verdiği bir kimseler var mı yok mu bilmem. Ama benim bildiğim Osman Şems Hazretleri'nin silsilesi Doktor Rüştü Bey'le bitmiştir. Allah rahmet etsin. Doktor Rüştü Bey'in bir hatırasını da anlatayım. Bu biyografi kısmına hitap erdirelim. Doktor Rüştü Bey'in ulan köpek diye sevdiği, benim de muhibbim olan, sonradan muhibbim olan, fakirin kabre koyduğum, işte Osman Şems Hazretleri'nin tamiratında tanıştığımız zat, Allah gani gani rahmet etsin. Ona ulan köpek dermiş Hazreti Rüştü Bey. Ben de diyor Fuat dedemi diyor ziyarete gidiyorum Edirne kapısına. Oradan dönüşte de Osman Kemali Efendi meşhur var ya, Osman Kemali Efendi, Abdülkadir Beli Hazretleri'nin bendeganında. Osman Kemali Efendi'nin önünde de bir adam var. Onu ziyaret ediyor. Beni gördü, selam verdi. Tanır mısınız bu zatı dedi. Bilmiyorum dedim diyor. İşte efendim bu Osman Kemali Hazretleri'dir. Şöyle büyük evliya, böyle zat, şu zat, bu zat. Adam diyor beni kafa kola aldı. İşte siz buraya kadar madem geliyorsunuz, burayı da ziyaret etmeden çıkmayın filan. Sana ne, adamın orada kapısı var. Babası var, dedesi var. Yiyecek kapısı var. Mensup olduğu kapı belli. Sen niye adamı buraya çekiyorsun? Değil mi efendim? Efendim evliyanın hepsi hak, hepsi bir. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Musevi Musevidir, İsevi İsevidir. Musa peygamberi de İseviler kabul eder ama çığıracağı zaman herkes kendi peygamberini çığırır. Muhammediler şimdi istimdad edeceği zaman yetiş ya Hazreti İsa mı diyor? Medet ya Hazreti Musa mı diyor? Aman ya Hazreti İbrahim mi diyor? Yo. Dahilek ya Resulallah, şefaat ya Resulallah, ya Muhammed Mustafa diyor. Ama öbürküler de onun peygamberidir, tazim eder başka. Bunun gibi yani. Kendi istimdad edeceği kapı varken başka kapıdan istimdad etmek tarikat usulünde caiz değil. Neyse. Her evliya, her türbeye gidip dilenenler vardır böyle. Bir kapıya mensup adam 50 türbeye gidiyor, dileniyor. Dilenci misin sen? Yani senin pirin sana yetmiyor mu? Senin mürşidin seni doyuramıyor demek ki sen 50 kapıdan dileniyorsun. Öyle değil mi?
Neyse efendim. Osman Kemali Efendi'nin başında o da niyaz etmiş adamın gazına gelip. Akşam eve gittim diyor. Ha ama Rüştü Bey de ona tembih etmiş. Bak demiş sakın ha bizden başka bir kapıdan gidip ziyaret şu himmet himmet bunlar sakın anlatmış fakir anlattığım gibi aşağı yukarı. Ben ona rağmen diyor cahillik var diyor serde. Gittim adam eve yine götürdü. Osman Kemal Efendi divanını hediye etti. Açtı okudu şerh etti bilmem ne filan. Aklımı diyor Osman Kemal ile aldı o gün. Akşam eve geldim yattım diyor böyle. Birden diyor sanki biri böyle beni uyandırdı. Uyan. Gözümü bir açtım tavandan tık diye bir şey gözümün içine girdi. Ama ne oluyor ya filan. Hanım kalktı diyor. Işıkları yaktık. Bakıyoruz tavan tertaze bir şey yok. Ya bak bakayım gözüme bir şey girdi. Ya yok gözünde bir şey yok. Yıkadık ettik fakat diyor sabaha kadar göz oldu böyle. Rüştü Bey de göz doktoru. Dedi diyor gideyim ben efendiye bunu göster. Dayı diyor ona. Dayıma bir göster. Daha diyor gittim. Rüştü Bey diyor üzerinde önlüğü giymiş. Ofisinden çıkıyor hasta şeylerine gidecek. Hani konsültasyona girecek hastanede. Beni diyor koridorun başında gördü bana diyor böyle bağırdı. Gel ulan köpek gel gözünden Osman Kemali'yi çıkartayım ben seni demiş. Gittim diyor. Geç içeri dedi diyor. Odaya aldı diyor. Bakayım demiş. Aa Osman Kemal de bayağı girmiş senin gözüne demiş. Yaptı diyor. Osman Kemali'yi bir püfle çıkarmış. Öbür kere gidiyor işte alet edevat bilmem ne falan. Orada göz doktoru yapıyor. Çifte doktormuş yani. O da öyle. Efendi cazıma söyleyeyim. Evet. Aşağı yukarı Cenab-ı Osman Şems ve silsilesi hakkında biyografik olarak söyleyeceğim şimdilik bu kadar. Şimdi gelelim Hazretin Nutku Şeriflerinden bazılarına.